Merhaba arkadaşlar. Bugün offshore bankacılık hakkında danışanlarımızın en sık sorduğu soruları cevaplayacağız. Evet, offshore banka hesabı açmak tamamen yasaldır. Ancak hesap açtığınız ülkenin ve yaşadığınız ülkenin vergi ve finansal raporlama gerekliliklerine uymak önemlidir. Özellikle F A T C A veya C R S gibi uluslararası düzenlemeler vergi şeffaflığı gerektirir. Her bankanın gereksinimleri farklı olmakla birlikte genellikle pasaport, ikamet belgesi, gelir kaynağı gibi belgeler talep edilir. Bazı bankalar, özellikle daha yüksek güvenlik ve gizlilik sağlayanlar, daha fazla belge isteyebilir. iki bin yirmi dörtte offshore bankacılık için en iyi ülkeler arasında İsviçre, Singapur, Cayman Adaları, Nevis Adası ve bunun yanında, e, Seyşeller ve Mauritius gibi ülkeler gizlilik, vergi avantajları ve sağlam bankacılık sistemleriyle bilinir. Ancak her ülkenin kendi avantajları ve dezavantajları vardır. Bu yüzden dikkatlice değerlendirme yapmak önemlidir. Maliyetler bankaya ve ülkeye göre değişir. İsviçre gibi ülkelerde hesap açılış ücretleri ve minimum bakiye gereksinimleri yüksek olabilirken, Belize gibi ülkelerde daha uygun maliyetli seçenekler bulunabilir. Bazı offshore ülkeler güçlü gizlilik yasalarına sahiptir. İsviçre ve Cayman Adaları ve Nevis Adaları gibi ülkeler müşteri bilgilerini koruma konusunda uzun bir geçmişe sahiptir. Ancak uluslararası vergi raporlama düzenlemeleri gizlilik seviyesini sınırlayabilir. Offshore bankacılık, politik ve ekonomik istikrarsızlık, döviz riski ve uluslararası baskılar gibi riskler taşıyabilir. Ayrıca bazı ülkelerde offshore hesaplar vergi cenneti olarak algılandığı için yasal zorluklarla karşılaşılabilir. Offshore banka hesapları genellikle çoklu para birimi hesapları, mobil ve internet bankacılığı, uluslararası para transferleri gibi hizmetler sunar. Bazı bankalar yatırım yönetimi ve varlık koruma hizmetleri de sunar.
Danışanlarımızın offshore bankacılık dünyasında en çok merak ettiği konulara ışık tutmaya çalıştık. Offshore banka hesabı açmadan önce mutlaka dikkatlice araştırma yapılması ve ihtiyaçlarınıza uygun bir yargı bölgesi seçilmesi çok önem arz ediyor.